Soylu A V M'den herkese selamlar. Bugün sizlere ilginizi çekebilecek ürünlerin tanıtımını yapacağız. Sormak istediğiniz tüm ürünlerle ilgili sizlere bilgi vermekten mutluluk duyarız. Sorularınızı aşağıda yorum yap butonundan gönderebilirsiniz. Şu an tanıtacağım motorun ismi Volta Revolt R S X dört. yüz yirmi beş C C motor hacmine sahip motorumuz seksen beş kilometre azami hız yapabilmektedir. yüz elli kilometre taşıma kapasitesine sahiptir. Fren sistemi olarak disk fren sistemine sahiptir. yüz kilometrede iki nokta dokuz litre yakıt tüketimi yapmaktadır. Bu motorumuza yetmiş yedi bin sekiz yüz doksan beş lira nakit fiyatına ya da on iki ay elden taksitle aylık sekiz bin altı yüz kırk iki lira ödeyerek sahip olabilirsiniz. Sıradaki motorumuz Volta Apex P S üç. elli C C motor hacmine sahip olan motorumuz kırk beş kilometre azami hız kapasitesine sahiptir. yüz elli kilogram taşıma kapasitesi vardır ve fren sistemi olarak da kampana fren sistemi kullanılmıştır. yüz kilometrede iki litre yakıt tüketimi yapmaktadır. Yani bu motorumuza sahip olmak isterseniz şu an kampanyalı nakit fiyatı otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liradan ya da on iki ay elden taksitle aylık beş bin dokuz yüz seksen yedi liradan sahip olabilirsiniz. Bugün tanıtımını yapacağımız son motorumuz da Volta Apex P S beş. yüz yirmi beş C C motor hacmine sahip motorumuz seksen beş kilometre azami hız yapabilmektedir. yüz elli kilometre taşıma kapasitesi vardır ve fren sistemi olarak kampana fren sistemine sahiptir. yüz kilometrede iki nokta sekiz litre yakıt tüketimi yapmaktadır. Bu motorumuza sahip olmak isterseniz elli yedi bin dokuz yüz seksen bir lira nakit fiyatına ya da on iki ay elden taksitle aylık altı bin dört yüz otuz lira ödeyerek sahip olabilirsiniz.